Dünyada milyonlarca insan savaş, çatışma, kıtlık, iklim değişikliği gibi nedenlerle göç ediyor ve mülteci durumuna düşüyor. Özellikle Suriye'deki savaşla birlikte Türkiye'de de ağır bir tablo yaşanıyor. Koronavirüs salgınıyla da mülteciler için zor olan koşullar daha da kötüleşti. Uluslararası Af Örgütü mülteciler için birçok çalışma yürütüyor ve elde ettiği sonuçları raporlar aracılığıyla kamuoyuyla paylaşıyor. Şimdi Af Örgütü kampanyalar sorumlusu Damla Uğantaş'la bu konuyu değerlendireceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler.
Biz teşekkür edelim şimdiden. Haberimizde de verdik, sayılar en yükseğine ulaştı. Bu da tabii sorunların da büyümesine yol açıyor. Ne yaşıyor mülteciler? Tabii pandemi dönemine dair de soracağız ama öncelikle genel bir bilgi isteyelim sizden hem dünyada hem Türkiye'de.
Şuradan başlayabilirim belki. Pandemiden önce aslında biz Türkiye'de neler yaşıyorduk buna da değinebiliriz. Bunun öncesinden de alabiliriz. Öncelikle bir düşmanlaştırma ve bir dışlama politikası söz konusu. Mülteciler zaten çok hassas durumda olan, toplumun çok hassas durumda olan bir kesimi. Ancak hayatın her alanında çok katmanlı bir eşitsizlikle karşı karşıya kalıyor bu insanlar. Türkiye üzerinden aldığımızda her zaman için sağlık hakkı, barınma hakkı, çalışma hakkı çok ciddi bir şekilde ihlal ediliyor. Dünya genelinde de çok benzer tablolar görüyoruz biz buna dair. Konuyla ilgili pek çok rapor yayınladık. Bunlara değinirsek daha geçen hafta çıkardığımız bir şey. Hırvatistan'da Bosna'dan Hırvatistan sınırına geçen 16 tane sığınmacının işkenceyle karşılaştığı ve tekrar Bosna sınırına geri gönderildiğini rapor ettik. Az önceki haberde de vardı. 79 milyon insan sınırlar arasında hareket ediyor şu anda dünyada ve bunları bir suç unsuru, bir yasa dışı bir kaçaklık üzerinden tanımlanarak insanların hakları ihlal ediliyor. En temel mesele de bunlar bir hak öznesi olarak görülmüyorlar. Bunlar da hayatın her alanında hak ihlalleriyle karşılaşmaya devam ediyorlar. Yunanistan'da kamplarda kalan mültecilerin haklarının çok çeşitli şekillerde ihlal ediliyor. Geri göndermeler çok yaygın bir şekilde karşı karşıya kalıyoruz. Daha da kötüsü işte Suriye'de, Myanmar'da, Sudan'da pek çok mülteci doğrudan yaşam haklarının ihlal edildiğiyle karşı karşıya kalıyorlar. Birleşmiş Milletler de dahil pek çok sivil toplum da çoğu konuda müdahalede yetersiz kalıyor. Ve bunlar da bu katmanlı hak ihlalini artırıyorlar. Bir de şunu da değinmek isterim bu konuya derken, insanlar mültecileri tek bir grup ve tek bir halkın tabakasıymış gibi bakıyorlar. Ama mülteciler içinde de çok katmanlı bir eşitsizlik söz konusu. Bunlar içinde refakatsiz çocuklar gibi, kadınlar gibi, engelli durumda bulunan insanlar gibi çok farklı insan grupları var ve bunlar da bu katmanlı eşitsizlikten çok daha fazla zarar görüyorlar.
Hı hı.
Peki pandemi dönemi özelinde hangi sorunlar daha derinleşti? Ekranları da getirmeye çalışıyorduk biz, özellikle sağlık, barınma ve iş konusunda da maddi destek de alamadıkları için pek çok sorun yaşandığını görüyorduk. Sizin izlenimleriniz, hazırladığınız raporlara neler yansıdı en çok?
Pandemi döneminde yine şuradan başlayayım. En son Edirne'ye biliyorsunuz hani Covid Türkiye'ye geldi. Bu arada biz Edirne sınırını konuşuyorduk ve Edirne'de neler oluyor bitiyor bunlara bakmaya çalışıyorduk. Pandemi döneminin öncesinde insanlara giden mesela Türkiye özelinden şunu söyleyebiliriz. Şubat 2020'de bir yasa değişikliği yapıldı ve Suriyeliler dışındaki mülteci grupların sağlık hakkından yararlanması ancak bir yıl süreyle sınırlandırıldı. Yani Türkiye'ye geldikten sonra ancak bir yıllık bir süreçte sağlık hakkından yararlanabiliyorlardı ve sonrasında yararlanamıyorlardı. Çalışma hakları zaten her zaman için kayıt dışılık çok büyük bir oranlardaydı. Bu hak ihlallerine maruz kalıyorlardı. Ali Elhamdan'ı zaten hepimiz takip ettik, hepimiz biliyoruz neler yaşandığını. O insanların sokağa çıkma yasağı pandemi döneminde çalışmak zorunda kalması ve bu çalışmayı kayıt dışı olarak yapmak zorunda kalmasına dair de çok ciddi problemler vardı. Pandemi dönemine geldiğimizde de şöyle bir şey vardı. Biliyorsunuz bir Edirne krizi vardı. İnsanlar orada bekliyorlardı. Yunanistan'ın çok ciddi hak ihlalleri vardı. Karşıya geçme umuduyla oraya gidip orada kalmış ve geri dönmeyi umudu olmayan, her şeyini satıp giden ya da bir şekilde ikna edilerek giden insanlar vardı. Bu insanlar bir gecede pandemi var diye hani toplandılar ve bu resmen bir siyasi koz olarak kullanıldılar burada. Sonrasında geri gönderme merkezlerine gönderildiler. Burada bir karantina süreci oldu ama bu karantina sürecine dair de hiçbir şekilde bir şeffaflık söz konusu değildi. Hani verilerin açıklanmasına dair de bu insanların sonrasında nelere maruz kaldığına dair de bir verilerin şeffaflık söz konusu değildi. Bazı yerlerde bu insanların kayıtlı oldukları illere geri dönerken problem yaşadığını gördük. Orada temelde şöyle bir şey daha vardı. Yol izni dediğimiz bir şey vardı mültecilerde. Sığınma başvurusunda bulunduğunuzda bir yol izni almanız gerekiyordu. Edirne'ye giden insanlar yol izni almadılar. Sonrasında mesela çok büyük bir devletin yapması gereken uygulamaları, hükümetin yapması gereken uygulamalara aykırı bir tutum. Net bir şekilde yol izni vermiyorlar ve sonrasında çok daha bir keyfi uygulamaya kapı açıyorlar. Geri dönebilirler ama isterlerse geri de dönmeyebilirler. Çok büyük bir inisiyatife bırakıyorsunuz bu insanların durumunu. Bu da çok büyük bir problem yaratıyor. Pandemi döneminde sağlık hakkına dair Türkiye'de kayıt dışı bulunan, yani sığınma başvurusunda bulunmamış kişilerin sağlık hakkından yararlanması mümkün değildi.
Bu çok ciddi insanları da bir korku da yaratıyordu. Geri gönderilirim korkusuyla hastaneye gitmeyen pek çok sayıda insan var ya da bu tedavilerden yararlanamıyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda bir ücret meselesi de var. Hastaneye gittiğinizde sağlık hizmetinden ücretsiz yararlanabiliyorsunuz. Ancak eczaneye gittiğinizde gene sizin karşınıza bir ücret çıkması söz konusu olabiliyor. Bunların hepsi insanları bu sağlık sisteminden alıkoyan şeylerdi. Dünyadaki birkaç örneğe de bakabiliriz belki bu konuda. Portekiz iyi bir örnek olarak anlatacağım.
Hı hı.
Portekiz'de bütün sığınmacılar ve mülteciler Portekiz vatandaşlarıyla aynı sağlık haklarından yararlanma konusunda bir kanuni düzenleme yaptı. Ve bunun sonucunda da herkes sağlık hakkından en azından bir eşitsizliğe uğramadan yararlanma olanağı elde etti. Ama bunun paralelinde Fransa'da, Yunanistan'da, Belçika'da sığınma başvurularının askıya alındığını gördük.
Hı hı.
Pandemi birazcık da aslında bahane edildi. Çünkü Yunanistan ilk Edirne krizi başladığında sığınma başvurularına askıya almıştı. Sonrasında pandemi bunun sürdürmenin bahanesi haline geldi ve bu bir hak ihlaliydi. Hatta Fransa'da bir idare mahkemesi kararıyla sığınma başvurularının ne olursa olsun askıya alınamayacağına dair bir karar çıkartıldı. Bundan sonra tekrar başvurular kabul edilmeye başlandı. Pek çok yerde de benzer tablolar gördük.
Peki şimdi siz de işaret ettiğiniz bir siyasi koza, özellikle Pazarkule sınır kapısında yaşananlara ilişkin o dönemde pek çok bu tarz yorumlar yapıldı. Ülkelerin, Türkiye'de tabii başta olmak üzere ülkelerin bir siyasi malzeme olarak kullandığını da biliyoruz mültecileri. Hem bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Avrupa ülkelerinin de tutumu hayli eleştirilmişti. Hem de neler yapılması gerekiyor bu insanların yaşam hakkı ihlallerinin ellerinden alınmaması için, daha iyi koşullarda yaşayabilmeleri için? Belki kendi çalışmalarınızdan da örnek verebilirsiniz.
Tabii ki şuradan başlayalım. Bu sistematik bir hak ihlalleri silsilesi olarak ilerliyor. Hem Pazarkule sınır kapısında böyle oluyor. Ama Hırvatistan-Bosna sınırında da çok farklı şeyler yaşanmıyorlar. Bu devletlerin çok net bir şekilde sistematik tutumları, bunu da Avrupa ülkelerinin desteklediğini net bir şekilde görebiliyoruz. Yani hem Edirne sınırında Yunanistan'a yönelik maddi yardımların yapılması, Frontex güçlerinin Ege Denizi'ne konuşlandırılmaya başlanması, yine aynı şekilde mesela Hırvatistan'da işkenceye sahne oluyor Hırvatistan, Bulgaristan, Bosna Hersek sınırı.
Hı hı.
Ancak Hırvatistan polislerin maaşını dair Avrupa Birliği fonlarından alıyor. 7 milyon euroluk bir yardım söz konusu oluyor. 300 bin euroluk sığınma başvurularının hukuka uygun bir şekilde gerçekleştirmesini sağlayacak fon bile aslında bu tarz yapılan hak ihlallerini örtbas etmek için kullanılıyor. Bu sistematik tutumdan vazgeçilmesi gerekiyor. Biz Af Örgütü olarak bunun çağrısında bulunuyoruz.
Birleşmiş Milletler'in yetersiz kaldığı durumları söz konusu. Libya'da yaşanan çok ciddi hak ihlalleri söz konusu. Suriye'de aynı şekilde. Öncelikle temel bir mesele olarak mültecilerin işte kaçak, illegal, yasa dışı gibi bir kriminalize etmekle karşı karşıya kalmaktan vazgeçmeleri gerekiyor devletlerin.
Hı hı.
Onları bir suçla ilişkilendirmek yerine tam tersine bir hak sahibi olarak bakmamız gerekiyor. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin 4. maddesi herkesin zulme uğrama tehdidi altında sığınma başvurusunda bulunma hakkı olduğunu söyler. Ve bütün devletler, bugün hak ihlallerine maruz kaldığı için eleştirdiğimiz devletlerin tamamı bu sözleşmelere taraf ve bunların getirdiği yükümlülükleri yerine getirmek zorunda. Yani o yüzden insanların sığınma başvurularını kabul etmek bir lütuf olmadığı gibi o insanları geri gönderme hakkı da tamamen yasaklanmış bir uygulamadır. O yüzden bunu bir lütfediyormuşuz değil, o insanların hak sahipleri olduğu ve haklarının yerine getirmek için çalışmamız gerektiği üzerinden kurmamız gerekiyor. Bunu onlar için yapılan STK'ların yönelik yapılan sistematik ihlaller de söz konusu. Kanun değişiklikleriyle STK'ların çalışma alanlarını kısıtlamak da söz konusu. Mesela Yunanistan'ın yaptığı gibi. Bir sürü alanda bu sistematik olarak bunu teşvik ediyor devletler ve bu uygulamadan vazgeçirilmesi çağrısında bulunuyoruz. İşte dünyada 79 milyon mülteci var ve bu çok büyük bir kaos yaratıyormuş gibi bir izlenim veriliyor aslında. Halbuki bu insanlara hak sahibi olarak bakıldığında o kadar da çözülmesi problematik olmayan şeylerle karşı karşıyayız. Temel hak ve özgürlüklerin o insanlar için de sağlanması durumu söz konusu. Hem entegre olmaları oraya geldikten sonra hem de hak ihlaline uğramamaları için yapılması gereken düzenlemeler söz konusu. Bunlar yapıldığında iş gücü vesaire gibi argümanlar öne sürüyor. Bunların hiçbiri bir bahane değil. Tam tersine yapılan çalışmalar aslında o insanları kayıt dışı çalıştırarak ya da mültecilik statüsü vermeyerek, ki Türkiye'deki Afganistanlılar da çok benzer bir şekilde mülteci statüsüne sahip değil, çok daha ciddi hak ihlallerine uğradığını gösteriyorlar ve toplum içinde aslında bir dış unsur olmaya devam ettiğini gösteriyorlar.
Hı hı.
Bunlarla mücadele etmemiz gerekiyor. En başta devletlerin bu bakış açısını değiştirme çağrısında bulunmamız gerekiyor. Sonrasında da aslında bu perspektifin yavaş yavaş bütün toplum kesimleri tarafından benimsenmesi için çalışmamız da gerekiyor.
Peki. Damla Uğantaş, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınızı paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Teşekkürler.